Dağların ardı nazlıdır. Uçurum kıyısında incecik bir yol gider dolana dolana. Bir hastam vardır umutsuz. Belki Ayşe, belki Elif. Endamı kuytuda başak. Memesinin altında bir sancı, bir hain bıçak. Ölüm bu, fukara ölümü. Geldim, geliyorum demez. Ya bir kuşluk vakti, ya akşamüstü, ya da seher mahmurlukta. Bakarsın olmuş olacak. Bir hastam vardı, umutsuz. Hasreti uykularda, hasreti soğuk sularda. Gayrı iki korku çiçeğidir gözleri, iki mavi kocaman korku çiçeği açar derin kuyularda. Dağların ardı korkunçtur. Hiç akıl edip de düşünen var mı? Gün kimin hesabına tutar akşamı? Rahmetinden kim demlenir bulutun? Hayırlı evlat makina nasıl canavar kesilir? Kurdun, karıncanın rızkını veren toprak nasıl ayartılır? Yüz vermez topal öküze ve almaz koynuna kara sabanı. Sepetçioğlu kömür işçisidir. Mavzer değil, kürek tutar Urfalı Nazif. Malharaç mazattır, can pazar. Kırmızı, ak ve esmer, yumuşak ve sert buğdaları yaratan ellerin sahibidir bu. Kör boğaz, nafaka uğruna haldan düşmüş tepil geçer. Dağların ardını nasıl anlatsam? Ağaçsız, kuşsuz, gölgesiz, çırılçıplak. Vay kurban, kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Yiğitlik, sen cehennem olsan bile fedayı kabul etmektir.
Cennet yapabilmek için seni yoksul ve namuslu halka. Budur ol hikayet, ol kara sevda. Seni sevmek felsefedir, kusursuz imandır, korkunç sabırlı. İpin, kurşunun ramına yürür pervasız ve güzel. Sıra dağları devirir, akan suları çevirir, alır yetimin hakkını, buyurur kitabınca. Gün ola, devran döne, umut yetişe, dağların, dağların ardına değil, öyle yoksulluklar, hasretler, bir tek başak tanesi bile dargın kalmayacaktır. Bir tek zeytin dalı bile yalnız. Sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uyanmasın da. Bu yürek ne güne vurur, kaçar damarlarından karanlık, kaçar bir daha dönemez. Sunar koynunda yatandan, hem de mutlulukla sunar. Beynimiz ışığında yeraltı. Her mevsim daha genç, daha verimli sunar. Pırıl pırıl sebil, ömrümün en güzel aşk hasadını. Elimizin hünerinde yeryüzü, dolu sofra, dolu anne, gülen çocuklar. Bire on, bire yüzle akşama gebe, şafakla doğan iş gücü. Yalanım yok, sözüm erkek sözüdür. Ol kitapta böyle yazılıdır. O sevda böyledir çünkü.